Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu 2022 yılında tekel büfe açma maliyeti olacak. Ama konu başlığımıza geçmeden önce size birkaç bir şey hatırlatmak ve kendinize sorgulatmak isterim. Öncelikle bu sektöre, bu işe neden girmek istiyorsunuz? Bunu kendinize sormanız, bu işte başarılı olmanız için başlangıçtaki faktörlerden biri. Çünkü bu iş arkadaşlar dışarıdan göründüğü gibi prestij işi, konfor işi, esnaflık işi değildir. Bu bir esnaflık da değildir. Böyle bir esnaflık modeli de olamaz, yaşam tarzı modeli de olamaz. Çünkü saatleriniz çok uzun ve genelde esnafların uğraştığı müşteri sorunlarının çok üst leveli problemlerle uğraşıyorsunuz. Bu problemleri çözmek zorunda kalıyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer esnaf kategorilerinin yatırdığı paranın, harcadığı maliyetin çok daha üstünde maliyet harcamak zorunda kalıyorsunuz ve yine de müşteriden geçer not alamama durumunuz var. Çünkü bu sektörde çeşit sınırsız arkadaşlar. Bugün sadece alkol satacağım diye bir dükkan açsanız bile, bugün sadece tütün ürünleri satacağım diye bir dükkan açsanız bile mutlaka bir müşteri sizde olmayan bir ürünü sizden talep edecektir veya soracaktır. Yine tam kapsamlı çeşidinizi bulunduramayacaksınız. O yüzden bu işi hayatınızdan 5 senenizi feda ederek hızlı sürede presli bir şekilde para kazanmak için yapmak istiyorsanız size tavsiye ederim. Bu işlerde tabii ki para var. Diğer esnaf modellerine göre bir tık daha yüksek para var. Daha hızlı para dönüyor. Kar marjları düşük ama ve lakin sürümden o düşük kar marjlarını ay sonu geldiğinde birikmiş bir şekilde bulabiliyorsunuz. Her şeyden önce böyle bir dükkan açmak istediğinizde, tekel büfe açmak istediğinizde öncelikle ilk masrafınız sizin dükkan dekorasyonu olacak ve dekorasyonda harcayacağınız en büyük para marangozu olacak. Evet, maalesef ki bizim tahtamız da tahtadan kastım bildiğimiz tahta. Tahtamız da dolar üzerinden fiyatlandığı için şu an işçilik ücretlerinin haricinde sadece dükkana yaptıracağınız rafın, masanın, işte zevkinize göre, aklınızdaki tasarıma göre diğer envanterlerin sadece malzeme parası minimum, orta büyüklükte bir dükkandan bahsediyorum. Tekel büfe standartlarında bir mağazadan bahsetmiyorum. Minimum 10, 15, 20 bin lira sadece malzeme paranız tutacaktır. Bir o kadar da işçiliğini marangoz ister. Tanıdıksa bile malzeme parasının yarısı kadarını işçilik ister. Yani minimum marangoz ücretiniz, masrafınız 25-30 bin liraları bulacaktır. İlk önce cebinizden çıkacak olan para bu. Tabii ki dükkanı tuttunuz, mal sahibiyle anlaşmanız nedir bilmem. 6 kira peşin öderseniz ilk cebinizden çıkan o olur. Kapora verirseniz ilk cebinizden çıkan o olur. Onlar geçtikten sonra, onlar değişken olduğu için ilk cebinizden çıkacak para bu. Sonrasında dükkanın ışıklandırması yetersizdir. Bir elektrikçi bulacaksınız. Dükkanın ışıklandırmasını, aydınlatmasını iç ve dış olmak üzere elden geçirttireceksiniz. Bu da bir 10 bin lira gibi bir paranızı sizin alır. Tekel büfe önlerinde gördüğünüz Efes, Tuborg gibi firma tabelalarına siz para ödemiyorsunuz. Bunları firmalar karşılıyor. Bunların aylık, yıllık reklam gideri, tabela vergisini de yine firmalar karşılıyor. Bunlara para ödemiyorsunuz. Marangozluk ve elektrik masrafı 50 bin liraya yakın gidecek. Çünkü paspasınız, kapı önüne serdiğiniz paspasınız, süpürgeniz, şuyunuz, buyunuz derken bir 50 bin lira böyle daha boş dükkanda gidiyor. Ondan sonraki kalemler ürün masraflarınız olacak. Pardon, ürün masraflarından önce dijital masraflarınız olacak. Barkod programı bugün 3000 liradan başlıyor. Güzel, sizin işinize yarayacak barkod programları. 3000 lira barkod programı, kamera sistemi derken bir 10.000 lira da böyle elektronik ihtiyaçlarınıza gidecek. 50-60 bin lira daha kuru dükkan bomboşken sizin cebinizden çıkmış olacak. Tabii ki kaporayı ve mal sahibinle anlaştığınız kira bedellerini falan hesaplamıyorum. Bunlar çok değişken. O paraları harcadıktan sonra ilk koyacağınız ürün sigara olacak. Arkadaşlar her firmanın şu an lider 3 firma var. Sigarası çok satılan lider 3 firma var. Onun arkasından da 2 firmada onar çeşit sigarasıyla piyasada. Yine onların da müşterileri var. Ama bu lider 3 firmanın satılan müşterisi olan 30'ar paket sigarası var. Yani 90 paket sigara olmazsa olmaz bir tekel büfede. 2 de o küçük firmanın 10'ar adet sigarasıyla birlikte 110 paket sigaranın müşterisi var bugün. Alıcısı var. 110 paket sigarayı minimum rakamdan hesaplıyorum size. Paketini 15 liradan aldığınızı farz ediyorum. 115 çeşit sigara var ama bunları bir tane bir tane alamıyorsunuz. Bir karton sigarada 10 paket sigara var. Yani 115 çarpı 10 yapıyoruz. 1150 paket sigarayla hemen dükkanınızı açıp tekel büfenizi aktif edebilirsiniz. Ortalama 15 liradan aldığınızı hesaplarsak minimum 17.250 lira çıkıyor. Minimum 18.000 liraya bu rafınızı tamamlamanız gerekiyor. 60.000 lira diğer kalemlerde.
18 bin lira sigaraya koyduk. 78 bin lira. Şimdi evet, çok her şeyin fiyatı arttı falan. Bu işi yapanlar artık 300 bin liralara, 200 bin liralara kolay kolay bu işin yapılmayacağını falan söylüyorlar ama biraz da abartı rakamlar arkadaşlar. Çünkü başlangıçta siz 10 senelik tekel bayi, 10 senelik esnaf gibi yüklenmenize gerek yok. Sermayeniz varsa bu şekilde girerseniz tabii ki sizin avantajınıza olacak. Ama sizin henüz bir müşteriniz yok. Sadece eşiniz, dostunuz ve yabancı müşteri sizin müşteriniz olacak. Gidişata göre stoğunuzu nelere ağırlık vermeniz gerektiğini falan siz yeni yeni göreceksiniz. O yüzden çok yüklü böyle 200-300 bin liralarla girmenize gerek yok. Ama nereden tutarsanız tutun şu ana kadar olmazsa olmazlarla başladık. 78 bin liramız cebimizden çıktı. Bunun yanına 10'ar bin liralık Tuborg ve Efes var. 5 bin liralık diğer ithal alkol bira çeşitlerini koyarsak 25 bin lira biraya vermiş olursunuz. 103 bin lirayı bulduk. Ağır alkol dediğimiz viski, vodka, rakı, bunlara bir 20 bin lira bağlarsanız 123 bin lira yapar. 7 bin liraya bir şarap bağlarsanız 130 bin lira yapar. Eti Ülker grubuna toplam 5 bin lira verseniz, başlangıç için söylüyorum bu rakamları, 135 bin lira yapar. Frito-Lay Chips grubu, Doritos, Lay's veya bir firma daha ekleyebilirsiniz. 3000 lira oraya yazabilirsiniz. Onun haricinde masa üstündeki işte çakmaktı, ıvırdı zıvırdı, şarj aletiydi. Bu tarz şeyler satmanız şart. Çünkü bunun haricinde sattığınız ürünlerin kar marjı çok düşük olduğu için bu tarz ürünlerle kar marjınızı yükseltmek zorundasınız. Bir 5000 lira da böyle şeylere para ayırdıktan sonra 143 bin lira gibi bir rakam tutuyor. 7000 lira da işte suyunuz, meşrubatınız, meyve suyunuz, böyle şeylere koyarsanız 150 bin liraya işe başlayabiliyorsunuz. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu çok minimum bir rakam 150 bin lira ama bu işi yapmak isteyip sermayesi dar olanlar için de şöyle güzel haber var. Bu 150 bin lira sizin aylık ödeyeceğiniz para değil. Bugün bu 150 bin lirayı harcadıktan sonra yarın tekrar aynı malı alabilirsiniz. Evet, her ne kadar sigara firmaları, alkol firmaları size haftada bir geleceğini söylese de, gününü söylese de artık her ürün her yerde var. Nasıl son tüketici perakende müşteriler için Ülker'in içim sütü BİM'de de var, Şok'ta da var, bakkalda da var, tekel büfede de var. İstediği yerden alabiliyorsa artık esnaf da istediği ürünü her yerden alabilme konforuna ulaştı. Çünkü ülkemizde rekabet had safhada. Bu Kurumsal firmalarda da bu şekilde, toptan firmalarda da bu şekilde. Yani sigarayı sadece artık sigaranın yetkili bayisinden almak zorunda değilsiniz. Toptancı dükkanları var. Gidip oradan alabilirsiniz. Belgelerini tamamlamış, toptan sigara satma ruhsatını almış, toptan seyyar gezen toptancılar var. Onlardan alabilirsiniz. Yine alkol de aynı şekilde firmalarının haricinde çok fazla bira toptancısı, alkol toptancısı yine piyasada. Siz yeter ki o harcadığınız 100 bin liralık malı aynı gün satın. Sorun yok. Ertesi gün yine ekstradan bir sermaye bağlamadan tekrar aynı malı yerine koyarsınız. Bu işi yapmak isteyenler için ufaktan bir umut verici haber olsun. Ama 150 bin liranın altında bu işe girerseniz muhtemelen daha başlangıçta potansiyel müşteriniz olacak insanları küstürürsünüz. Çünkü bir mekanı açtığınız zaman başka yerin müşterileri de bir hayırlı olsun demek için veya bir bakmak için bir elektrik alabilecek mi? Çünkü herkes alışveriş yaptığı yerden illaki ufak kırgınlıkları var. O yüzden yeni bir yer açıldığında insanlar gidip bir selam vermek, ürünü orada var mı yok mu, nasıl karşılanacak, nasıl uğurlanacak görmek istiyor. Bu konuyla alakalı tekel büfe olur veya başka sektörlerde dükkan açmakla ilgili olur. Bu konsepte videoların gelmesini de istiyorsanız, devamını istiyorsanız yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ben Sezgin Cesur, görüşmek üzere.